Herkese merhabalar. Duygunun Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle havuçlu, kabaklı yoğurtlama tarifi paylaşacağım. Bu arada videomu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Şimdiden desteğiniz için teşekkür ederim. Evet, yine malzemeleri açıklama kısmında da yazacağım. Ee, benim bir, bir buçuk kadar kabağım var, havucum, yoğurdum, sarımsağım, zeytinyağım ve dereotum var. Bu yoğurtlama hem çok kolay hem, e, kavurarak yapılan, e, kendi lezzetiyle pişen bir tarif. Deneyen herkes kesinlikle bayılacak. Evet, kabaklarımı bu şekilde çok ince olmayacak, dişe gelecek şekilde doğradım. Aynı şekilde havuçlarımı da doğruyorum. Görüyorsunuz, çok ince olmayacak. Evet, şimdi kavurma işlemine geçelim. iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağımı ocağımın altında yaktım. Havuçlarımı koydum. Şöyle bir pembeleşene kadar havuçlarım kavuracağım. Tuzumu da ekliyorum üzerine. Evet, havuçlarım pembeleşti. Kabaklarımı da üzerine ekledim. Şöyle bir çeviriyorum. Kapağını da kapattım. Bu tavama uygun kapak bulamadım ama üzerine kapandığı için sorun olmadı. Suyunu bıraktı gördüğünüz gibi kabaklı havuç bütünleşiyor lezzeti. Havuçtaki şeker oranını da bıraktığı için çok lezzetli bir yoğurtlama oluyor. Evet, pişti benim havuç ve kabağım. Şimdi servis bölümüne geçtim. Sarımsağım vardı, iki diş rendelenmiş. Hemen yoğurduma karıştırdım ve tabağımın üzerine döküyorum önce yoğurdumu. Ve pişen kabak ve havucumu da yoğurdun üzerine alıyorum.
Evet, hemen şöyle dereotumu da serpiştireyim. Evet, üzerine biraz daha yoğurt dökelim. Evet. Bu tarife dereotu çok yakışıyor. Hemen üzerine bir miktar dereotu da serptim. Benim kabaklı, havuçlu yoğurtlamam hazır. Herkese, deneyen herkese afiyet olsun. Bu arada videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.